Bazı birikmiş şeyleri ayıklamaya karar verdim. Bunlardan bir tanesi buzdolabının bir kenarında ziyan olmasın diye her gelen sosu biriktirmişiz. Dolayısıyla bir miktar yer kaplıyorlar lüzumsuz bir şekilde. Bunların ayıklanması ve atılması lazım gereksiz olanların. Mesela 06.08.2023 son kullanma tarihi. Tamam, bu kullanılabilir. Bütün bunları tek tek elden geçirmek lazım. Gerçi çiğ köfte sosunu neden saklıyoruz onu da bilmiyorum. Çiğ köfteyi yedikten sonra sosunun, aha bu ne? Bu da 2023 kalıyor. Buna bakıyoruz. 2022. Bu ölmüş. 10. ayda ölmüş. 8. ayda ölmüş. Tabii ki sofraya getirdiğimiz zaman bunları mutlaka kontrol ediyoruz. Öyle salak salak açıp açıp su <laughs> kemirdiğimiz yok bunları ama bu enteresan nar ekşili sos var elimizde. Bunun son kullanma tarihi yok. Ha bir dakika, tavsiye edilen bak şurada ıssız bir köşesine yazmışlar. Şimdi bunu görüyorsun, görmüyorsun. Dolayısıyla bu konuda destek alıyoruz. Evet, tavsiye edilen tüketim tarihi TETT 01.11.2023. Daha bir yılı var. Dursun. Bu tat ketçap. Bunda da göremiyorum son kullanma tarihi. Ha, kenardaki dikiş üzerine baskı olarak yapılmış. Fakat okunmasına imkan ihtimali yok. Büyüteçle bakıyoruz. Gene okuyamıyoruz ama ters tuttuğum için olabilir. Şöyle tutayım. Hayır, okuyamıyorum. Dolayısıyla tat grubunun tamamını adam akıllı bir şey yaptığına kadar, tarih basana kadar atıyorum. 2023, 2023. Şuna bakıyoruz. Büyüteçle bakıyoruz. Göremiyoruz. Şüphedeyken terk et diyoruz. Bunun bu tarafına basmışlar tarihi. Büyüteçle bakıyoruz. 06.2023. İyi kalsın. 23. Biraz daha sağlam bir baskı. Gene de büyüteçle bakalım. Ocak 2023. Daha bir ay var. Ne olur ne olmaz. 23 Ocak 2023.
Haziran 2023. Bu kalsın. Bir saniye bakacağım sana da. Haziran 2023. 11 2023. Bir tane daha. 06 2023. Ya hiçbir malzeme yani ne kadar sağlam doldurulursa doldursun 2023 böyle bir yıl iki yıl falan bu poşetlerin içinde sağlam kalacağını düşünmüyorum. Dolayısıyla 12 2022 görünüyor mu? 12 2022 demek bunu atmanız gerekiyor anlamına geliyor. Yani son bir ay kaldı. Olsun olsun yenir. Hayır, yenmez. O 2022'nin ya üretim tarihinden itibaren 3 ay içinde tüketilmesini, tüketemediğinizi de atmanızı önemli hatırlatırım. Bu kısmını bitirdikten sonra elimizde bir de ilaç reyonumuz var.